Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle EKOS Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Ekos'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene halka arzını gerçekleştirmiş ve yirmi bir Kasım'da işlem görmeye başlamış. Ardından gördüğünüz gibi net bir yukarı yönlü trend yatırımcısına çok güzel bir getiri sunmasıyla birlikte yetmiş üç elli beş zirve olarak işaretlenmiş ve Şubat ayından beri de devam eden net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürüyor arkadaşlar. Daha önce de tepki yükselişleri gelmişti ancak yukarı yönlü hareketi tetikleyememişti ki ilk çeyrek bilançosu geldi. İlk çeyrek bilançosu kötü geldi, yani beklentilere de karşılamadı. Kötü gelmesinin ardından da satış baskısı devam etti. Bu da fiyatlara negatif yönde etkileyerek düşüşlerin yirmi dokuz seviyesine kadar geri çekilmesini sağladı. Cuma günü de yüzde birin üstünde bir düşüşte otuz nokta kırk iki seviyesinden günlük kapanışını yaptı arkadaşlar. Sene başına gittiğimizde burada yine yirmi dokuz seviyesinden güzel bir çıkış yapıp yetmiş üç elli beş seviyesine çıkmış. Yani düzeltme bitirmesi, halka arz sonrası tavan seviyesini bitirmesiyle buralardan toparlanıp çıkış yapmıştı. Buralardan alıp satmayanlar, özellikle şu bölgelerden satmayanlar şu anda hiçbir getiri elde etmemiş durumda. Bütün kazançlarını sildi arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bu düzeltme sonrası yüzde yüzün üstünde bir yukarı yönlü hareket gerçekleştirmişti. Burada satmayan arkadaşlar maalesef şu anda da herhangi bir getiri elde etmiş durumda değiller. Enflasyonda etkisi göz önüne alındığında bayağı bir mağdur olmuş durumda arkadaşlar. Tahtası ilginç bir hal almış durumda, onu da söyleyeyim ayrıca. Takasta mesela e, City'nin ve iş yatırımın malları gözüküyor arkadaşlar. İkisi biraz daha tahtaya ağırlıklı ama hissedeki de baskı sürüyor. Genel görüntü negatif. Sadece burada artık daha önce bir dönüş yaptığı için bu destek noktasından bir tepki gelmesi beklenebilir. Daha önceki mumlara bakıldığında da zaten satışların bu son mumlarda biraz daha azaldığını görüyoruz. Hacimlerinde ciddi manada düştü. Kendi ortalamalarında çok altına geri çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada bir hacim artışı, alım iştahı oluşursa yirmi dokuz güzel bir destek seviyesi olarak çalışabilir. Önemli olan yirmi dokuzu kırmaması. yirmi dokuzu kırarsa arkadaşlar burada şöyle hemen göstereyim, mesela bir Fibonacci çektiğinizde düzeltme seviyesini siz de göreceksiniz. Eğer yirmi dokuzda tutunamazsa yirmi altı yirmi beş seviye, yani sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesine doğru da düşüş yaşanması mümkün. yirmi dokuz bu yüzden önemli. Buradan tepkiyi otuz sekiz kırk bölgesine atabilir. Bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Bu pozitif uyumsuzluk çalışırsa arkadaşlar otuz sekiz kırk bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden yirmi dokuz otuz bölgelerinden trade etmek için, alsat yapmak için, kısa vadeli işlem yapmak için risk alabilir. Ancak diyorum yine söyleyeyim tekrardan, yirmi dokuz kırılırsa düşüş olacaktır. Ya yirmi sekizde stop loss yapacaksınız arkadaşlar ya da bekleyip daha alt bantlarla kadem alıp orta ve uzun vade tutacaksınız. Eğer zaten orta ve uzun vade tutmaya bir niyetiniz varsa özellikle yirmi dokuz, yirmi dokuzun altındaki yirmi altı yirmi beşlere doğru bir geri çekilme olursa bir kademede buradan alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Yine tekrar ediyorum, net bir düşüş trendimiz var. Herhangi bir geri dönüş sinyali yok. Yani burada her ne kadar bu kanal olsa da daha alt bantlara devam eden basmadı maalesef. Bir alçalan yine bir kanal hareketi var. İlk etapta buranın kırılması gerekiyor. Buranın kırılması da bizi otuz üç seviyesinden geçiyor. Yani ilk etapta otuz üçün üstünde kalabilirse otuz sekiz kırk bölgesi hedef olur. Ancak yeterli değil, sadece tepki olur. Dediğim gibi otuz sekiz kırk geçirirse o zaman burada düşüş trendini kırmasıyla birlikte biz EKOS tarafında elli beş elli altı bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün olabilir. kırk bölgesi, otuz sekiz bölgesi şu bölge geçilmediği sürece arkadaşlar çok fazla yukarı yönlü hareket beklememeniz gerekiyor. Bu bölge geçilir, düşüş kanalını kırabilirse o zaman biz Ekos'ta diyeceğiz ki evet düşüş kanalı bitti. Yeniden bir yükseliş trendi başlıyor. Yani artık fiyat hareketleri yukarı yönlü bir ivmelenmeye neden olacak arkadaşlar. Tekrar edeyim, biraz uzun oldu ama yirmi dokuzun altında düşüş devam edebilir. Düşüş bitmedi. Sadece bir pozitif uyumsuzluk var. Bu pozitif uyumsuzlukla beraber kısa vadeli tepki hareketleri görebiliriz. otuz üçün üstünde kalabilirse bu tepki sonrası otuz sekiz kırk bölgesinde yükselişler görebilir. yirmi dokuzun altında da yirmi altı yirmi beş seviyelerine doğru da geri çekilme mümkün. Kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Orta ve uzun vade tutacaksanız yirmi dokuz otuz ve gelirse de yirmi altı yirmi beş seviyeleri mümkün. İlla ki bu destek kırılacak diye bir şey yok arkadaşlar. Kırılırsa alt banttaki rakamı size söylüyorum. Fiyat buradan toparlanabilir. Tepki gelirse otuz sekiz kırk önemli. Üstünde arkadaşlar orta vadede elli altı, uzun vadede yetmiş üç, yani en son zirvesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. EKOS bu şekilde cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.